İnternet üzerinden verilen araç ilanları bazen yazıldığı gibi çıkmıyor. Son örneği Gazi Osman Paşa'da görüldü. Bartın'dan arkadaşlarıyla İstanbul'a gelen bir alıcı aracın kusurlu olduğunu ekspertizde öğrendi. Satıcıdan yol masraflarını isteyince de taraflar kavga etmeye başladı. Satıcı dayaktan kurtulmak için iş yerinin penceresinden atladı.
Buradan geliyor.
Tam şu camdan atladı kendini aşağı. Zaten can havliyle adam kaçtı.
Satacağı araç ekspertizde kusurlu çıkınca alıcılar tepki gösterip saldırdı. O da çareyi altı metre yükseklikteki pencereden atlamakta buldu.
Bayağı bir darp ettiler dışarıda. İçeri doğru sığındı.
Trajikomik olayın adresi Gazi Osman Paşa'daki bu ekspertizdi. Alıcılar Bartın'dan geldi. Ancak araba satıcının söylediği gibi sağlam çıkmadı.
Tarafları karşı karşıya getiren o araç ekspertize getirildi. Ekipler o aracı incelemeye aldı ve satıcının alıcıya söylemediği kusurlar ortaya çıkınca aralarında bir tartışma başladı.
Arabada kesme ekleme işlemleri falan vardı. Şaselerinde olsun, direklerinde olsun, alt taban sacında olsun.
Aracı almaktan vazgeçtiler ama yol parasını istediler. Red cevabı alınca da deliye döndüler.
Aracı kusurlu çıkan o satıcının kaçmaktan başka çaresi yoktu çünkü köşeye sıkışmıştı. Tek çıkış noktası ise bu pencereydi. Koşarak pencereye geldi ve atlamak için buraya çıktı. Pencereye çıkan satıcının artık atlamaktan başka çaresi yoktu. Çünkü geri döndüğünde büyük bir saldırının ortasında kalabilirdi. altı metrelik yüksekliğe rağmen hiç düşünmeden can havliyle buradan aşağı atladı.
Pencereden atlayan adam sekerek olay yerinden kaçtı. Bartın'dan gelen alıcılarsa memleketlerine döndü.